Ölmemiştir benim oğlum. Kurban olayım hemşire. Bir daha bak, yalvarırım, bir daha bak. Ölmemiştir benim can oğlum. Bırakıp gitmez olsun o. Ölmemiştir. Ölmemiştir benim oğlum.
Lucy. Lucy ne yapıyorsun burada? Neden yatağında değilsin?
Ne oldu burada?
Talihsiz bir hadise. Hadi gel, daha fazla asabın bozulmasın hadi.
Siz hemşire. Ne yapabilirim? Ne olur söyleyin. Ne yapabilirim? Dua edebilirsiniz. Bütün bu insanların acısını dinmesi için dua edebilirsiniz. Bunu yapanların cezasını çekmesi için dua edebilirsiniz.
Elimizden geleni yapacağız Azize hemşire. Yanınızdayız, merak etmeyin. Lucy. Lucy lütfen. Lütfen.
Götürün, götürün, götürün.
Azize?
Tevfik, Yıldız yaralandı.
Allah bunları kahretsin. Nasıl vaziyeti?
Bilmiyoruz. Yani hayatta ama sarsıntı olabilir dedi hekim. Neyse ben hastalara gideyim, çok fazla yaralı var.
Azize. Bak yüzüm bembeyaz olmuş. Biraz soluklan.
Tevfik olmaz, bana ihtiyaçları var.
Azize. Gel. Gel otur şöyle. Hadi ne olur.
Tevfik.
Gel. Asabın bozulmuş senin. Şimdi anlat. Ne oldu orada?
Tevfik, ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey yaşamadım.
O kadar yaralı gördüm. O kadar kan gördüm lakin böylesi. Yıldız yerde yatıyordu. Cansız gibi hareket etmiyordu. Çok kötüydü Tevfik. Çok kötüydü. Şimdi nefes alıyor. Ama gözünü açıp bana bakmıyor. Anne ben iyiyim demiyor. Tevfik çok korkuyorum. Allah'ım ne yapacağım ben bilmiyorum ya Rabbim, ne yapacağım?
Tamam Azize, tamam. Tamam, Yıldız iyi olacak, merak etme.
Ne işi var bu adamın burada? Ben sana bir daha buraya gelmeyeceksin demedim mi? Defol git buradan. Çık git.
Azize kafi. Ben buraya kızım için geldim.
Kızın yok senin. Senin bir ailen yok. Senin kimsen yok. Sen yoksun, öldün sen. Duydun mu? Ölüsün sen.
Yıldız'ın vaziyetini öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum Azize.
Kızın hakkında sana hiçbir malumat verilmeyecek. Bu adama kızımla ilgili hiçbir malumat vermeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Tamam.
Asabı bozulmuş. Haklı tabii. Kızı...
Kızımız Tevfik. Bizim kızımız.
Tüm şehre hakimken neden böyle bir şey yaptınız general?
Yunan ordusu böyle bir şeye kalkışmaz.
Yunan istihbaratı. Onlar yapmış olabilir mi?
Bu hadisenin müsebbibi biz değiliz. Bunu böyle idrak etseniz iyi olur.
Yanılıyorsam beni düzeltin general. Şehri siz idare ediyorsunuz, öyle değil mi? Şehrin tam ortasında, ticaretin kalbinde, dükkanların, lokantaların olduğu İzmir'in gözbebeği kordonda bomba patlıyor ve siz mesuliyet almıyorsunuz. Peki kim alsın mesuliyeti? Ben mi idare ediyorum şehri?
İşte tam olarak da bu Miralay. Bu hadiseyi her kim yaptıysa halkı bize karşı kışkırtmak istiyor. Halkınıza bunu böyle izah etseniz iyi olur. Eğer bir taşkınlık olursa daha vahim hadiselerle karşılaşırsınız. Bilmem izah edebildim mi?
Cevdet. Azize'yi daha fazla üzme. Eğer Yıldız'la ilgili bir gelişme olursa ben sana haber ederim.
Sen kimsin Miralay? Ben kızımla ilgili malumatı bizzat alırım, sana lüzum yok. Bir an evvel vazifenin başına dönsen iyi edersin. Sürülmek istemiyorsan tabii.
Gir.
Ölü sayısı arttı kumandan. Ağır yaralılar da var. Türkler isyana kalkışacaktır.
Bu büyük bir imtihan Teğmen Leon. Politik davranmaya mecburuz. Bunu yapanın Yunan hükümeti olmadığını halka anlatmalıyız. Ama nasıl?
Kumandanım, müsaadenizle bir fikrim var. Bir yazı kaleme alsak, Halit İkbal gibi, en az onun kadar tesirli bir yazı. Hakikati anlatan, halkın vicdanına seslenen.
İyi fikir Teğmen, aferin. Derhal iyi bir yazar bulun. Tesirli bir yazı yazsın. Ne duruyorsun? Hemen Atina'dan bir gazeteye telgraf çek.
Müsaadenizle bu yazıyı ben yazmak isterim.
Sen yazmaktan ne anlarsın asker? Herkes bildiği işi yapsın. Çıkabilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.